Herkese merhaba arkadaşlar. Dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde Acemi iki testinin sorularını çözeceğiz. İlk soruma başlıyorum. Türkiye sosyal, ekonomik ve siyasi özelliklerine bağlı olarak birçok bölge sınırına girmektedir. Aşağıdakilerden hangisi bu tür bölge sınırlarından biri değildir diyor arkadaşlar. Evet, ülkemiz askeri olan NATO askeri bölgesi içerisinde yer almakta. İslami İşbirliği Kültür, İslami İşbirliği Teşkilatı ile İslam Kültür Bölgesi içerisinde yer almakta. Birleşmiş Milletler Siyasi Bölgesi içerisinde yer alır. Enerji Koridoru Taşımacılığı Bölgesi içerisinde önemli bir yerdedir hatta. Avrupa Birliği Ekonomik Bölgesi'ne arkadaşlar biliyorsunuz ülkemiz Avrupa Birliği üyesi bir ülke değildir. O yüzden bu sınır içerisinde, bu bölge sınırı içerisinde yer almaz. Buna bağlı olarak sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olur diyorum. Hemen yandaki arkadaşlar dördüncü soruya, sağ taraftaki dördüncü soruya bakıyorum. Haritada işaretli alanların iklim özellikleri dikkate alınacak olursa hangisinin kırsal meskeninde kullanılan yaygın malzemenin daha çok kerpiç olması beklenir? Yani kurak yarı kurak iklim bölgesinin olması gerekmekte arkadaşlar. Bir numaralı bölge yoğun yağış alan ekvator iklimin görüldüğü bir bölge olarak karşımıza çıkar. Dolayısıyla burada görülmez. Evet, bu, buna bakarak A ve B seçeneğini eleyebiliriz. iki numaralı yere baktığımız zaman arkadaşlar evet kurak bir bölge olduğu için burada mesken kullanılır. İkisi olmayanı eledik. O zaman biri olan ve ikisi olan olmayanı elediğimizde ne oldu? Cevap ya C olacak ya da D olacak arkadaşlar. Devam ediyorum. üç numaralı yere baktığımız zaman arkadaşlar yağışlı bir bölge olarak karşımıza çıkmakta Madagaskar Adası. Dolayısıyla burada da kerpiç kullanılmaz. Fakat dört numaralı yere baktığımız zaman arkadaşlar Asya'nın iç kesimleri kurak yarı kurak iklim, burada da kerpiç kullanılır. Buna bağlı olarak iki ve dört olan Edirne pardon iki ve dört olan Denizli seçeneği benim sorumun doğru cevabı olur arkadaşlar. Hemen ikinci soruma geçiyorum arkadaşlar. İkinci soruda bize yukarıdakilerden hangileri ilk yerleşim yerlerinin ortak özellikleri arasında değildir demiş. Akarsulara yakın olması özellikleri içerisinde yer alır. Okyanus kenarlarında yer alması özellikleri, ortak özellikler arasında değildir. O yüzden mutlaka cevabım da iki olacak. Verimli topraklara sahip olmaları uygun ortak özellikleridir. Uygun iklim koşullarına sahip olmaları ortak özellikleridir. O zaman sadece iki olmadı. Yalnız iki olan Bursa seçeneği benim o zaman bu sorunun doğru cevabı olur arkadaşlar. Hemen biraz daha aşağı iniyorum. Üçüncü soruyu çözüyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi ilk medeniyetlerin daha çok ortaya çıktığı ve daha geniş alanlara yayıldığı kıtadır demiş arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle biz buraya Asya diyebiliriz arkadaşlar. Mezopotamya, Hint ve Çin medeniyetleri Asya kıtasında yer alır. Dolayısıyla ilk medeniyetlerin daha geniş alanda katı, daha geniş alan kapladığı kıta Asya kıtası olarak karşımıza çıkar ki bu da cevabın B şıkkı olduğunu bize Gösterir diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi beşinci sorumuza bakalım. Ne demiş beşinci sorumuzda? Bir öğrenci topluluğu köyler hakkında aşağıdaki bilgileri birbirleriyle paylaşmışlardır diyor arkadaşlar. Evet, bakalım. Ceren demiş ki bizim köyümüz Ankara Kahramankazan yolunun hemen yanı başındadır. O yüzden sürekli gelişmektedir. Berkay, bizim köyümüz e, Abdülselam Dağı'nın eteklerindedir. O yüzden manzarası çok güzeldir. Kadir, bizim köyümüz Karasu Nehri'nin kenarındadır. O yüzden ilkbahar aylarında çok güzeldir. Simay, bizim köyümüz Büyük Menderes Ovası üzerindedir. O yüzden ulaşımı çok kolaydır demiş. Buna göre öğrenciler, öğrenciler köylerini aşağıdaki hangi sınıflandırmaya göre tanımlamışlardır diyor arkadaşlar. Bakalım. Bakın hepsi aslında Kahramankazan demiş. Abdüselam Dağları, Karasu Nehri civarında. Sanki kuruldukları yer dikkate alınmış değil mi arkadaşlar? Bakalım kuruldukları yerle ilgili bir şey var mı? Evet. Bakın Ceyhan seçeneği kuruldukları yere göre diyor arkadaşlar. Bu açıdan sorumuzun doğru cevabı Ceyhan seçeneğidir diyebiliriz. Soruları dikkatli okuyalım. Evet, şimdi altıncı sorudayız arkadaşlar. Ticaret şehirleri deniz ve kara ulaşımının geliştiği yerlerde kurulmuştur. Bu yüzden ticaret şehirleri ulaşım açısından genel olarak kavşak nokta olarak ifade edilebilir. Buna göre aşağıdaki kentlerden hangisinin ticaret ve ulaşım fonksiyonu diğerlerine göre daha az gelişmiştir diyor arkadaşlar. Bursa, Sakarya, Mersin, Muğla ve İzmir. Arkadaşlar Muğla genel olarak ulaşım ağlarının ağlarından sapa. Neydi? Menteşe yöresi vardı. Menteşe Dağlık yöresi vardı orada arkadaşlar. Ee, turizm açısından biraz daha Muğla ön planda. Bu yüzden arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı Muğla olan Denizli seçeneği olur diyoruz. Evet, hemen sağ taraftaki dokuzuncu sorumuza bakalım arkadaşlar. Evet, aşağıdaki bölgelerden hangisinin sınırlarının zaman içerisinde diğerlerine göre daha kolay değişebileceği söylenir? Sınırların değişiminde doğal ve beşeri bölge ayrımını yapmıştık. Beşeri bölgelerin sınırları daha kolay değişirken doğal bölgelerin sınırları daha zor değişiyordu. O zaman daha kolay değiştiklerine göre biz beşeri bir bölge arayacağız. Himalaya Dağlık bölgesi doğal, Avrupa Birliği beşeri. O zaman Avrupa Birliği bölgesi daha kolay değişir. Bakın Afrika Savan, Pasifik Deprem, Ege Adaları bölgesi. Arkadaşlar bunların her biri doğaldır. Fakat Bursa seçeneğinde olan Avrupa Birliği beşeri olduğu için sınırları daha kolay değişir diyoruz. Hemen yedinci sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Haritada işaretli iller aşağıdaki hangi özellikleriyle aynı bölge içerisinde yer alır diyor arkadaşlar. Evet, ben şöyle bir bakayım. Samsun, Evet, İstanbul var, İzmir. Hmm. Sanki liman özellikleri gibi ama bakalım liman bölgeleri, yaz turizm bölgeleri, karstik bölge, dağlık bölge, makilik bölge. Arkadaşlar kesinlikle liman bölgesi. İstanbul, Samsun, Mersin ve İzmir arkadaşlar verilmiş. Bunlarda işlek, işlek limanlar var. Buna bağlı olarak sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olur diyorum. Hemen sağ taraftaki onuncu soruma bakıyorum arkadaşlar. Metinli bir soru, dikkat, metni dikkatli okuyalım. Dünya üzerinde birçok canlı türü insanların neden olduğu etkenlerden dolayı nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Acil önlemler alınmadığı takdirde birçok canlının neslinin tükenmesinin önüne geçilemeyecek, belki de bu canlılar sadece resimlerde görülebilecektir. Aşağıdakilerden hangisi insan faaliyetleri sonucunda nesilleri tehlike altında olan canlı türlerinden biri olamaz demiş bize arkadaşlar. Bakalım balina, tilki, koyun, ayı, kurt. Arkadaşlar koyunlar nesli tükenme tehlikesinde olamaz. Çünkü koyunlar insanlar tarafından beslenmek amacıyla yoğunlukla yetiştirilen bir hayvan türüdür. Bu nedenle insan faaliyetleriyle nesli tükenmekte olan hayvanlar grubu içerisine girmez. Beslenmekte oldukları için nesli çoğalan hayvan grubu içerisine girebilir olsa olsa. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı koyun olan Ceyhan seçeneği C şıkkı olur diyoruz. Evet, hemen sekizinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Evet, Yeşilırmak Havzası Gelişim Planı projesi böl-, proje, projesi bölgesi Amasya, Tokat, Samsun ve Çorum illerini kapsamaktadır. Ancak Ordu proje iline komşu olmasına rağmen e, Yeşilırmak Havzası Gelişim Planı bölgesine dahil edilmemiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun nedeni olarak söylenebilir ya da nedenidir diyoruz arkadaşlar. Yani çok basit, Yeşilırmak Havzası'nda değilse Yeşilırmak Havzası proje gelişim projesi içerisinde yer almaz deriz arkadaşlar. Buna ait bir şey bulmamız lazım. Karasal iklim bölgesinde yer almaması, Yeşilırmak bölgesi sınırı içerisinde, bakın evet Yeşilırmak bölge sınırı içerisinde yer almaması Ordu'nun bu bölge içerisinde yer almamasına sebep olur. Buna bağlı olarak sorumuzun doğru cevabı da Bursa seçeneği olur diyorum arkadaşlar. Evet, şimdi dersimizin son sorusuna bakalım. on birinci soru. Bakalım ne demiş? İnsan yaşamı çeşitli dengeler üzerine kurulmuştur. İnsanın çevresiyle oluşturduğu doğal dengeyi meydana getiren zincirin halkalarında kopmalar, zincirin tümünü etkileyip bu dengenin bozulmasına sebep olmakta ve çevre sorunlarını oluşturmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi çevre sorunlarına yol açan uygulamalardan biri değildir demiş.
Tarımsal tarımda zirai mücadelenin kimyasal yapılması arkadaşlar kesinlikle zarar verir. Doğal meralar, doğal meralarda hayvancılık faaliyetlerinin yapılması, yani aşırı hayvancılık faaliyetlerinin yapılması, aşırı otlatılma merayı etkiler ama bu cümlede ben onu anlayamadım açıkçası, bir dursun. Deniz ve göllerin doldurularak önemli bir etki. Sanayi ve evsel atıkların su kaynaklarına bırakılması önemli bir etki. etki. Enerji üretiminde kömür ve petrolün kullanılması önemli bir etki. İçlerinde en zayıf olan arkadaşlar doğal meralarda hayvancılık faaliyetlerinin yapılmasıdır. Buna bağlı olarak sorumuzun doğru cevabı Bursa seçeneği B şıkkı olur. Arkadaşlar bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.